Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Monster Watermelon deneyeceğiz.
Monster Notebook denedim. Var mı?
Şekersiz.
Siktir lan öyle bir şey.
<laughs> Şekersiz nasıl oluyor? Karnitin, bir de tavuğun var.
Tamam.
<laughs> Deniyorum.
Evet. Şeker tadı geldi mi? <laughs> Şeker tadı geldi mi?
Bir daha denemem lazım. Bir daha denemem lazım.
Şeker tadı geldi mi? Bir daha deneme bu arada bak.
Tadını tam alamıyorum ya.
Harbi tadı gelmiyor mu?
Oğlum bildiğin karpuz ama asitli karpuz.
Asitli karpuz.
Karpuzun içine soda dök, aynı şey.
Çok mu asitler az mı? Beypazarı kar var mı?
Beypazarı daha güzel.
Peki sarhoşluk geldi mi? <laughs> Sarhoş oldum yavaş yavaş.
Vitamin B12. Lan B12 var. Ben bunları içeyim.
Ya salak abi.
Az sonra biter.
B12 2,5 gram. <laughs> Bu arada belki 2,5 gram iyi olabilir ha.
Harbi 2,5. Harbi 2,5 var. Bana şimdi enerjim verecek.
Verdi mi?
Ramazan. Aa ben oruçluydum.
<laughs> Oruçlu oruçlu Monster içti. Şimdi bu sarhoş ettiği nereden çıktı? Onun hakkında bir bilgin var mı?
Kim dedi ki onu?
Ne bileyim öyle bir olay var. İçini çekelim. İçini çekelim. <laughs> Şimdi Biyopetini göster. Mükemmel.
Mükemmel. Bilekliklerimi de çek.
İle karıştırılarak
Alkolle karıştırılarak veya beraber tüketilmemelidir. Çocuklar,
çocuklar 18 yaş altı kişiler. Ne?
yaşlılar, diyabetik, yüksek tansiyonu olanlar, gebe misin?
Hepsi var bizde. <laughs> Kanka hepsi var.
Emzikli kadınlar.
<laughs>
<laughs> Yoğun fiziksel aktivite öncesinde, sırasında veya sonrasında. <laughs> Oğlum bunu hiçbir zaman tüketme bunu.
Sakın içmeyin bana. İçilir mi içilmez mi? Bir de alıp içer misin bunu? Böyle kız dedi ki ben Monster içerken hoşlanıyorum.
O zaman içerim bunu.
Şimdi dediğim gibi beli korumak istiyorsun, o yüzden karnını sıkacaksın. Nasıl hissi?
Çok iyi.
İyi mi? Şimdi yavaşça belini sıkarak karnını sık. Heh. Evet. Evet.
Nasıl?
Çok güzel.
İyi kaldırıyor muyum?
Bayağı iyi kaldırıyorsun. Hadi gel çekelim. Evet. Çok güzel. Ağır mı?
Yok.
Evet.
Hı.
Evet. Çok iyi ya. Bayağı beceriyorsun bu işi.
Bakayım.
Müthiş.
Hı. Oh, çok güzel. Çok güzel, çok güzel kaldır. Bir daha kaldır.
Taumata Whakatane Hanakuvava Utametea Turipukaka Pikimana Horonukopoka Finua Kitanatahu Tepesi nerededir?
Neden böyle bir şey yaptınız?
A. Hawaii, B. Yeni Zelanda, C.
Ay.
Gal.